Ne yaparsan o on katını çekersin, çek.
Lan kardeş.
Tamam çek Murat abi.
Fırıldak bunu elledi önce.
Tamam çek.
Ya fırıldak dedim, yanlış anlama.
Evet.
Besmele çektim, bu besmele çekmedi.
Evet. Besmele çekti, daha kötüsü çıkacak şimdi.
Abo. Kağıt yırtıldı.
Çek, yırtılmaz çek.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çek. Çıkar, aç. Bundan sonra videolarımız böyle seri tık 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 gitsin.
Oğlum niye yapıştırdınız ya?
Abim bir ters taraftan açıyorum Murat abi.
Ya Murat abi sen tersini düzünü bilmiyorsun ha daha.
Amına koyayım. Al.
Dur bekle.
Oo, infaz et.
Dur oğlum.
Bak infaz ha.
Oho. Üç sürpriz balon.
O ne oğlum?
<laughs> İçim mikroplarla, pisliklerle dolu balonlu suyu kafasında pa bir patlatıyoruz boku yerine.
Ha ben çekiyorum.
Fırtınada, fırtınada.
Fırtınada.
Ben çekiyorum.
Şimdi Murat abinin cezasını çekiyor Murat abi. Boyalarımız hazır.
Buyur kardeşim. Hayır, adama mı atacağız, arabaya mı?
Arabaya adam atarsa kafası.
Sen kimi seçiyorsun?
Defa.
Araban mı sen mi?
Bak dur.
Atma.
Kırabilir lan bu camı.
Ya cama atma, atma.
Yok.
Abo, au, kırıldı mı lan?
Tamam.
Kardeş,
Boya boya Sefa, önce
Çatladı da.
Allah'ınızı seven atmayın.
boya. Bence bir tarafı mavi, bir tarafı kırmızı, bir tarafı sarı olsun.
Kırabilir, kırabilir. Kırabilirmiş, kırabilir. Sen, sen, sen.
Lan kardeş, araba mahvoldu.